Herkese arkadaşlar, Berk Kaptan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nasıl YouTube videosuna kapak fotoğrafı eklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Her, herkes arkadaşlar çok uzun Chrome'lardan falan yapıyor arkadaşlar. Benim telefonum Chrome, Chrome'a giremediği için ben de araştırıp sizlere göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle Google'a istediğiniz bir kapak fotoğrafının fotoğrafını çekiyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar Y T Studio diye bir uygulama var arkadaşlar. Ona tıklıyoruz. Yükledikten sonra. Ondan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi burada çizgiler var arkadaşlar. üç tane. Ona tıklıyoruz. Sonra videolar var arkadaşlar. Ona tıklıyoruz. Videolar tıkladıktan sonra arkadaşlar attığınız bütün videolar var arkadaşlar buralarda. Bütün videolar var arkadaşlar. Hangi videoya kapak fotoğrafı eklemek istiyorsanız ona tıklıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben buna tıklayayım. Evet arkadaşlar, ondan sonra gördüğünüz gibi burada bir kalem var. Kaleme tıklıyoruz. Kaleme tıkladıktan sonra arkadaşlar burada tekrar bir kalem var. Ondan sonra özel küçük resimler var arkadaşlar. Ona tıklıyoruz. Ve burada istediğiniz çektiğiniz bütün fotoğraflar var arkadaşlar. İstediğiniz bir taneyi seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben atıyorum bunu seçtim. Ondan sonra arkadaşlar buradan seçe basıyoruz. Ve arkadaşlar kayda bastığımız zaman arkadaşlar artık o YouTube kanalınızda kapak fotoğrafı olacaktır arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.